Merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerle beraber Brawl Stars videosu çekeceğim. Bir dakika. Tamam. Önce Brawl Stars'a girelim. Hemen giriyorum. Arkadaşlar. Hemen girelim.
I'm so overpowered about this.
Tamam arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu zaten orada yazdığı gibi. Kardeşimle kupa kasacağım. Çünkü kardeşimin kupası sıfır, gizemli olan. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar müziği kapattım. Arkadaşlar orada gördüğünüz gibi zaten açıklamada. Ay arkadaşlar siyahı.
This is so lame.
Atmışken arkadaşlar bugün kardeşimle beraber Nilay'a kupa kasacağız. Kupası bayağı az olduğu için bir dakika etkinlik önereyim. Şey aç dedim. Bir dakika. Sesini hep kapatayım ya. Sıkıntı yok, tamam. Artık oyuna başlayabiliriz. Hemen başlayalım arkadaşlar. Nilay'a bayağı bir kupa kasacağım.
Yazık ona.
Video çok sürmemeli arkadaşlar. Niye? Çünkü Nilay'ın şarjı bayağı az kalmış. Kaç kalmıştı?
20, 20, 26, 26.
26. 26'ymış. O yüzden çok fazla şey yapamayız.
Yani yine az daha iyi.
Özür dilerim arkadaşlar ama öyle olması gerekiyor. Şimdiden bir kelle aldın mı?
Keşke sen
Neyse hemen gidelim.
diş aldım.
Jesse'yi aldın, gördüm. Ne yapacağım, kelle aldım. Kelle avcısıyız yahu. Tamamdır hemen.
Ben hızlıyım, merak etme.
Benim oğlum nerede kalmış?
Ben şu deşi öldürdüm, gördün mü?
Şimdi arkadaşlar hemen şöyle bir devam edelim. Hemen şöyle şu kurovu alabilir miyim? Ben alamazmışım. O yüzden hemen kaçalım biz buradan yine.
Ben ata kaçacaktım.
Gel gel.
Ben ata kaçıyorum. Ay! Ay öleceğim öleceğim.
Şunu neyse sıkıntı yok, sorun yok.
Yaşlı öldüm. Kuyolu öldüm. Ördek yoğun var şurada.
Ben o zaman bari saklanayım bari hemen.
Ay şurada yoğun var, gitme oraya.
Dur saklandım.
Yolda yoğun var. Ay kuyu sana geliyor.
Bana herkes beni nasıl görüyorsunuz siz beni ya? Neyse sıkıntı yok bari.
Nakat açayım mı?
Neyse en azından sıfır kupa açtım.
Ben üç kaldım.
Neyse bari knockout açalım. Knockout açtım Nilay.
Ne açayım?
Tamam.
Tamam diye hazırlıyorum.
Yine başka bir şey alsaydın ya, bari onu alsaydın ya.
Ha baynayım bari.
Uzak atıcı al ki veya
Baynayım. Aslında bu arada ben bayna aldım.
gördüm ya.
Ha görmeye söyledim de.
Evet tamam devam edelim.
Tabii kazanım ya.
Hemen bir girelim hemen.
Ya açayım mı sen şimdiden?
Yok can basma, bırak şimdi. Şimdiden basma da. Belle şimdiden öldü. Hayır ne oldu ya?
Sadece galiba.
Evet öldük galiba. Kaybettik tamam.
İlk maçı kaybettik.
İlk maçı kaybettik şu an arkadaşlar.
Hep kaybettik.
Evet. Bir dakika şimdi.
Benim canım epey az ama ya. Ya internetim gitti.
Hayır ya.
İnternetim gitmesi ben çok iyi oynayayım da.
Ha. Neyse sıkıntı yok. Hemen
Hep arkadaşlar internetim neden gidiyor? Annem faturayı ödemiyor mu?
ödedik ya. Bir dakika arkadaşlar.
Seçiyorum. Ben.
Tamam arkadaşlar geldim. Bir işim vardı. Hemen geldim. Ha, tamam onu aç da bir dakika.
Ama çarşan yok şeydi o.
Şöyle güzel bir şey alayım. Buraya en iyi Rosa falan gider ama bunun şeyi çok...
Yok mu? Ama yoksa ikim çok tek koyuyoruz. Ha iki erkek anladım.
El Primo alacağım. Hani bunun şeyi daha az ya. 20 rütbe.
Tamam.
Arkadaşlar ben zaten burada El Primo zaten burada 20 rütbe yapmıştım ben. Hemen devam edelim.
Bir şey babam. Jin.
Babam arıyormuş. Arkadaşlar bu sefer de <laughs> babam aramış. O yüzden yine orada kaldı. Herhalde bot oynar birazdan. Neyse. Bot oynuyor mu? Yok şu an oynamıyor. Neyse oynar bari. Hemen şuradan. Ha, oynuyormuş lan. Bot oynadı şimdi. Ay, şimdi oynadı ama. Ve direkt öldü. Tamam arkadaşlar devam edeyim ben. Şuradan bir kupa alayım hemen. Evet. El Primo oynamayı da seviyorum ha. Güzel. Ama en çok Rosa'yı seviyorum. Acaba hangisi daha güçlü? Bence Rosa daha güçlü olabilir veya El Primo bilmiyorum. Hani Rosa daha uzaktan attığı için belki olabilir. Rosa olabilir de. Hiç bilmiyorum. Neyse arkadaşlar ben devam edeyim şöyle. Arkadaşlar birazdan yayını bitirmek zorundayım. Çünkü ne yapalım, yapacak bir şey yok. Biliyorum arkadaşlar bu video biraz kısa oldu ama ne yapalım, yapacak bir şey yok. Ha, şunları alayım bari. Sıkıntı yok.
Vur onu hadi. Al onu.
O video bitti mi?
Ya. Yok daha bitmedi. Video.
Video mısın?
Videodayım şu an. Kınga.
Bir yemeyelim.
Yarın önce Gaga Life mı çeksem, şey mi çeksem karar veremiyorum. Neyse öleyim bari. Heh, öleyim tamam. Tamam hemen bir girelim arkadaşlar.
Annem
Çünkü Nilay şu an çevrim dışı.
Annem gelmiş.
Video olmadı arkadaşlar. <laughs> Annem bu sefer izin vermedi.
Saçma sidin dedi.
Neyse. <laughs> Nilay'ın şarjı bitti. O yüzden arkadaşlar burada yayını bitiriyorum. Çok üzgünüm, kısa oldu ama yarın 2 tane video gönderirim o zaman. Neyse arkadaşlar. Gitmem gerek. İyi eğlenceler.
Neden onu diyeyim ki?
Hadi arkadaşlar görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum.